Muhammedi taktik 1400 yıldır aynı. Güçsüzken geçimkar, hoşgörülü, yetime düşmüşe yardım ediyor. Güçlendikleri anda karşıt görüşte kimsenin yaşamasına müdahale etmiyorlar diyor. Böyle algılamış.
Şimdi bunu Muhammedi taktik olarak nitelemek peygambere haksızlık olur. Peygamberin bir örnekliği var ortada. Müslüman tarihine baktığınızda maalesef evet. Çünkü hayır diyemiyorsun. Çok küçük, çok küçük aralıklarla, çok küçük istisnalar dışında ki bunlar nadir istisnalar. İşte istisnalardan biri çok ilginçtir. İkinci Muaviye, Yezid'in oğlu. 6 ay yaşamıştır, 6 ay halife olmuştur. İlk hilafet hutbesinde çıkmıştır, ben babamın ve dedemin günahlarını reddediyorum demiştir. Onların yolunu reddediyorum demiştir. Dedesi Muaviye, babası Yezid bu adam. Ne olmuştur peki biliyor musunuz? Bunu aile zehirledi. 6 ay gitti. Bunun böyle adil biri olmasına, böyle hakkaniyetli iyi bir insan, vicdanlı bir insan olarak yetişmesine sebep olan hocası diri diri gömülerek öldürüldü. Bakın bu bir parlayan yıldız gibi, kayan yıldız gibi. Böyle arada var. İşte Ömer İbni Abdülaziz var. O da arada böyle. Böyle arada varlar yani.
Niye bütün arada iyiler var da genele niye kötü?
İnsanı ele almak lazım burada. Yani Roma'yı da alalım burada. Mısır'ı alalım. 31 hanedanlık Mısır'ı alalım. 3000 yıl. Anlatabiliyor muyum? Persleri ele alalım. Yani Ahamenişleri alalım. Ondan sonra Sasanileri ele alalım. Bizans'ı ele alalım. Alalım mı? Osmanlı'yı, Emevi'yi, Abbasi'yi hepsini alalım. Yani insanın içinde bir kötü yan var. Kötü bir tohumu var insanın. Bu bir. İkincisi, aynen öyle.
İktidar uzayınca da ortaya çıkıyor herhalde.
Gücü eline geçirdiğinde, yani gücü yönetmek, güçsüzlüğü yönetmek gibi olmuyor. Varlığı yönetmek, yokluğu yönetmek gibi olmuyor. Bu insan olarak ele alıp oradan yola çıkarak belki doğru, adil, mutedil tahlillere varmak lazım.